Herkese selam, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün güneş yükselen ay burcu terazi olan arkadaşlar için yirmi dokuz Mayıs dört Haziran haftalık kahve bakımınızı yorumluyorum. Hepinize güzel, hayırlı uğurlu bir hafta dilerim. Ay çok şükür. Arkadaşlar şu kısım etrafının beyaz olması. Birincisi bir karma durumunu anlatıyor. Bir süreden beri maddi, manevi, yani her maddi manevi harici hangi durum haller varsa birçok konuda eksik kalmış. Para yatıracaksınız eksik. Bir insanı seviyorsunuz, size karşı gelen sevgisi eksik. Sizden ona giden şeylerde de bir eksiklik var. Hayatınızda genel olarak bazı eksiklikler olmuş olabilir. Bir iş yapıyorsunuz, sonunu getiremiyorsunuz. Size söz veriliyor, tutulmuyor. Siz söz veriyorsunuz, ister istemez tutamıyorsunuz. Yani bu şekilde eksiklikler, yarımlar, bütün olamama, tamamlanamama, aileyi bir türlü kuramama, oturtamama bir şeyleri. Aynı şekilde iş bulamıyorsunuz, bulsanız belki çok kısa süreli işler oluyor, geçici şeyler oluyor. Aşklar genel olarak geçici olmuş olabilir. Bakın arkadaşlar, burada bir karma dönemi ve aynı zamanda bir tamamlanma var. Genel anlamıyla bu haftayla beraber Allah'ın izniyle tabii ki. Sizlerin işinizi, gücünüzü, eksik neleriniz varsa inşallah bunları tamamladığınız bir dönemde görünüyorsunuz. Aynı zamanda burada güzel bir dolunay var. Evet, dolunay hem tamamlanma anlamına geliyor sizler için hem de olayları büyütme anlamına geliyor. Yani şöyle düşünün. İşinizi büyütebilirsiniz. Konumunuzu büyütebilirsiniz. Çok az insanla görüşüyorum. Çok az bir çevrem var. Müşteri portföyüm işte çok küçük diyorsanız bunlar büyüyebilir. bir artı birde oturuyorum. iki artı bire geçebilirsiniz ya da daha büyük bir eve geçme durumunuz olabilir. Aile büyüyebilir. Kazancınız bu dönemle beraber e, artışa geçme ihtimali var. Sorumluluklarınız da bakın bununla beraber büyüyebilir. Ee, bu anlamda çok çok kıymetli ve çevresindeki halka zaten hem sizin kadersel anlamda güzel, şanslı, fırsatlı bir döneme girdiğinizi hem de bir karma dönemini ifade ediyor. Şimdi burcunuz itibariyle adaletin simgesi olarak görünüyorsunuz bu dönemde. Yani adaletli olmaya çalıştığınız için birilerine adaletsizlik yapmamaya gayret edin. Yani iki çocuğum eşit olsun ama bir çocuğum az çalışıyor. Diğerine yetişmesi için buna daha fazla para harcayayım. Ona yetişsin diye ona para harcarken bu çocuğa günah değil mi? Ona harcamıyorsun. Yani e, dengeyi kurmaya çalışırken aslında arka plandaki dengeyi kaçırmamaya e, dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, çok ince bir detay ama sizler için çok çok kıymetli. Hem de arkadaşlar hem sizin yaptıklarınızın hem de size yapılan şeylerin bu dönemde herkese döneceğini ifade ediyor. Kim ne yaptıysa artı, eksi, çalışma, çabalama, küfür, hakaret, yani ne yaptıysanız ya da size neler yapıldıysa bununla ilgili bir geri dönüş alma dönemi. Onu söyleyeyim.
Şimdi arkadaşlar benzer bir aydınlanma hanenin içerisinde görünüyor. Yani biraz daha arınıyorum, temizleniyorum. Borçlar var, temizlemeye başladık. İşlerimiz hızlandı. Hızlandırmak zorunda kaldık ya da diyebileceğiniz bazı olaylar var. Şimdi hanenin içerisine baktığımda şu kısmı sonra akıttıracağım. Muhtemelen bu devirdiğimde, yani şuraya döktüğümde çıkıp gidebilecek bir şey. Bu olayların, sıkıntınızın sadece belirli bir dönem için olduğunu ve bir yerden sonra sizin tekrardan heyecanlı, sizin tekrardan aa evet hala bir umut var benim için, hala bizim için bir umut var diyebileceğinizi bununla beraber anlatıyor sevgili arkadaşlar. Yani bir şeyler sizi üzmesin. Gelip geçici çünkü. Ee, şimdi arkadaşlar şöyle bir devam ediyorum. Karşılıklı olarak çeşitli barışmaların, anlaşmaların, evet imza atıp da da anlaşabilirsiniz. El sıkışıp da da genel olarak bir anlaşma durumunuz var. Şimdi arkadaşlar öncelikle yirmi dokuz Mayıs dört Haziran tarihlerinin biri, ikisi ve e, arkadaşlar Haziran ayının onuyla on biri sizler için bu dönemde ne getiriyor? Birincisi, adınızda S ve E harfleri varsa sizlerin e, ikili ilişkilerde çok şanslı bir döneme girdiğinizi, hem de e, bir şeylerin hayatınızda kazanç anlamında olabilir, sevgi görme, saygı görme anlamında olabilir. Daha fazla sevgi ve saygı göreceğiniz, daha fazla kazanç sağlayacağınızı anlatıyor. Hayır, bu harfler benim adımda, soyadımda, hanemdeki kimsenin adında, soyadında yok diyorsanız, sizlerin daha çok gündeminiz anlaşma yapma, gidip birileriyle ya da aile bireyleriyle kendinizi ifade etmeye dayalı anlaşmalarınız var. İşte platonikle karşılıklı olarak birbirinize kendinizi anlatırsınız ve anlaşırsınız, yani öyle söyleyeyim. Biraz daha sizin gündemleriniz bu şekilde. Ee, adında S E harfi olmayan, hanedeki kimsenin adında S E harfi yoksa eğer ki bu geçerli. Devam ediyorum. Arkadaşlar şurada bakın bir şey var. Adını söyleyeyim. Timsah. Düşünsenize kameradan ses geliyormuş. Aa Pınar bu timsah diye. Burada korkuyormuşum ama değil mi? Bu bir timsahın kafa kısmı ve bedeni görüyorsunuz. Yalnız bu timsahın bedeni çok zayıflamış. Yani düşmanın, yalancı bir düşmanın yalanları bitmiş. E, yalanları ortaya çıkabilir ve ağız kısmı açık. Yani hala e, yalan söyleyeceğim diye çabalıyor. Boyun kısmında bakın bir kopukluk var. E, bu da kişinin söylediği yalanların hem bittiğini hem de bu kişinin hayatınızdan çıktığını ifade edebilirim. Bu yalandan öte biraz da arkadaşlar yani iftira atan, kıskanç bir kişiyi anlatıyor. Zamanında evinize gelip gitmiş bir kişi olabilir. Onu söyleyeyim. Çünkü bu kişiden haneye doğru hafif bir bağlantı geliyor. Akraba falan olabilir. Yani çok uzakta aramayın bu kişiyi. Yani dığdımın dığdısı değil.
Devam ediyorum arkadaşlar. Hayatınızda güzel bir e, değişim yakaladığınız, sanki böyle bir değişim rüzgarı var. Herkes bir şeyler yapıyor. Hadi ben de yapayım. Arkadaşlarım yapıyor, ben yapayım. İşte çoluk çocuk o bu yapıyor. İşte onlar yapıyor, ben de yapayım. Bir şeyleri ben de değiştireyim e, diyerek ilerlediğiniz bir dönem olabilir. Birazcık ev, ev içi, hane gündemleriniz var. Güzel bir kaşığınız var. Kaşık arkadaşlar bir e, bereket sembolüdür aslında. Bu hani böyle düşünün ki dört kaşık çorbasını belki duymuşsunuzdur. Oradaki kaşık kaşık az bir şeyden e, çok fazla şey yapabileceğinizi, ufak ufak yatırımlarınızın bugün için değerleneceğini, işte sertifikalarınız varsa size iş sağlayabilir. Gidip attığınız ufak bir imza sizi miras sahibi, sizi ev sahibi, sizi başka bir şeylerin sahibi yapabilir. Küçük bir imza sizi evli kılabilir. Yani böyle büyük bir olayınızı anlatabiliriz. Birazcık içinizde bir sinir, stres var sevgili arkadaşlar. Sinirden öte biraz daha streslisiniz. Çok böyle yakinen takip ettiğiniz bazı olaylar, gündemler görünüyor. Bir süre daha bunun takipçisiniz. Zaten önceden devam ediyormuş. Hani belki bir işte kelepir ev bulursam ya da bilemiyorum gündeminizde ne var şu an için. Bunun bayağı iyi takip ediyorsunuz. İşte sınavlar var, Erasmus bilmem ne. Yani bunları böyle takip ettiğiniz bir dönem. Karşılıklı olarak dediğim gibi güzel anlaşmalar var ama anlaşmalar önceden işte bana söz veriyorlar, onlar sözünü tutmuyor dediğiniz şeylerde bakın artık arada yani kapora gibi bir şey var, yani bir kanıt var artık aranızda. İşte nişan olabilir, söz olabilir. Yani bir şeyler artık hayatınızda daha kanıtlı, daha resmi e, görünen bir şekilde. Arkadaşlar bu arada şunu da söyleyeyim. Yukarıya bir çıkışınız var ama bu çıkışınız çok hızlı olduğu için hazır olmayabilirsiniz. Nasıl hazır değilim yükselmeye? Şimdi e, yükselmek için arkadaşlar para gerekiyor olabilir. Buna maddi hazır olmayabilirsiniz. Aynı şekilde bebek gelecektir. Evet, güzel bir şey ama buna bedenen, e, sağlık olarak ya da başka bir şey anlamında hazır olmayabilirsiniz. Bu da birazcık sizi e, bir anda karşınıza çıkmasıyla bir parça zorlayabilir. Sıkıntılarınız inşallah aksın gitsin aynı bu şekilde. Parça parça akıyor bakın. Yani sizin de işleriniz arkadaşlar yavaş yavaş parça parça taksit taksit öder gibi halledebilirsiniz. Ay çık artık. <laughs> Ay yoruldum. Yordu beni vallahi. Dağ taş her yere vurdum. Şimdi gelelim bu kısma. Arkadaşlar kilolu görünüyorsunuz. Mideniz inanılmaz şişmiş. Kafa kısmınız. Sırtınız, sırtınızda bir kamburluk var. Çalışmaktan dolayı, emek vermekten dolayı dizlerinizin üzerine çökmüşsünüz. Dua durumundasınız. Bunu gösteriyor ve arkadaşlar göbeğiniz, göbeğiniz patlıyor arkadaşlar. Hani böyle güneşten lav gibi böyle pat pat bir şeyler atıyor ya. Aynı onun gibi görünüyorsunuz. Ya kilo almışsınız arkadaşlar, sıkıntıdan olabilir, bir rahatsızlığınız varsa ondan dolayı olabilir. Aynı zamanda sıkıntılar sizin midenize vuruyor olabilir. Bazılarında işte lavabo alışkanlığıdır, başka bir şeydir, gastrittir, mastrittir.
E, etkileyebiliyor. Bakın arkadaşlar bu kısım artık patlıyor. Yani sizin e, hem sırtınızda size kambur yapan, yük yapan, hem de sizin midenize, vücudunuza sıkıntı veren, sizi böyle gereksiz heyecanlandıran, endişelendiren olayların çözüldüğü bir dönem. Dizlerinizin üzerine çökmenizde zaten dediğim gibi hani e, sizin hem yorulduğunuzu hem de dua durumunda olduğunuzu ifade ediyor. Şuraya baktığında sanki bir bebek var, bebek haneye doğru geliyor. Bir doğum dönemi olabilir mi? Tabii ki olabilir. Yani gerçekten hani bir çocuk, çoluk çocuk bekliyorsanız hem onun için hem de e, hayatınızda işte şimdi benim dönemim başlıyor dediğiniz bazı olaylarınız olabilir sevgili arkadaşlar. Küçük küçük tatlı tatlı bir sürü kalpleriniz görünüyor. Küçük küçük tatlı tatlı bazı kalpleriniz görünüyor. Bu sevgiyle hareket edeceğiniz ve size insanların yine sevgiyle hareket ettiği bir dönem. Ama bir o kadar da arkadaşlar balon balon görünüyor. Birazcık birilerinin gözüne nazarına maruz kalabilirsiniz diyebilirim sizlere. Onun haricinde burada bir hayal kurma durumu var. Hayalinizi kurun ama sadece kurmakla kalmayın yani. Bunun için de birazcık emek sarf etmek gerekiyor. Biraz hayalci gördüm sizleri. Niyetinize bakalım. Niyetiniz çok güzel arkadaşlar. Güzel bir kapı açtı sizlere. Kapı gayet geniş görünüyor. Ne kadar geniş o kadar kolay. O kadar daha az para, o kadar daha az ne bileyim emek sarf etmeniz gerekebilir başka insanlara göre. Yani bir beden işçisiyle bir masa başı işçisi gibi düşünün. Vallahi iki tane niyetinizin ikisi de çok güzel oldu. Bir de size kapı açtı sevgili arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu şekildeydi. Aa bakın. İş ayak yani şey topuklu ayakkabı iş hayatıdır ve birisi yatıyor. Ee, aslında arka arkaya iki kişi böyle bir yatış durumu var. Ve hanenin içerisinde bu kişiler görünüyor. Dikkat edin. İş hayatında kim çalışıyorsa ya da kimler hanenizde evde çalışıyorlarsa okula gidiyor olabilir. Onu da işten sayabilirsiniz. Kim kursa gidiyorsa ya da kim işe gidiyorsa bu iş yerindeki kişilerden dolayı ya da işlerden dolayı ya da bilemiyorum yanında hemen bir inşaat makinesi dor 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 bütün gün çalışıyorlar, of çok başım ağrıyor deyip birazcık uzanabilir. Böyle bir olay görüyorum. Ha, kötü mü? Kötü olarak hani söylenecek bir şey yok. Üstü çünkü temiz görünüyor. Benim söyleyeceğim bu kadardı. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.